Videoya hoş geldin kankam. Bugünkü videonun konusu kendimize belirlediğimiz standartlar ve mutluluk. Ve de bununla alakalı iki adet rockstar'ın hikayesi. bin dokuz yüz seksen üç yılında yetenekli genç bir gitarist grubundan oldukça kötü bir zamanda kovuldu. Grup plak anlaşması yapmıştı ve kayıttan birkaç gün önce gitariste kapıyı gösterdiler. O zamanlarda da plak anlaşması yapmak bayağı zordu. Uyarı, tartışma, herhangi bir drama olmadan kapının önüne konmuştu. Eve dönüş yolunda kendisine şunları soruyordu. Neyi yanlış yapmıştı? Şimdi ne yapacaktı? Hayattaki tek şansını kayıp mı etmişti? Los Angeles'a vardığında tüm bunları aşmıştı. Onlardan intikamını alacaktı. Yeni bir grup kuracak ve o kadar başarılı olacaktı ki diğerleri onu kovdukları için pişman olacaklardı. Diğerleri evde göbeklerini büyütmeye devam ederken onu T V'de izleyecek, billboardlarda göreceklerdi. Diğerleri uyduruk barlarda çalmaya devam ederken o stadyumlarda konserler verecekti. Deli gibi çalışmaya başladı. Bulabildiği en iyi elemanları gruba aldı. İntikam arzusuyla tutuştu. Stüdyodan çıkmıyor, sürekli çalışıyordu. Birkaç yıl sonra yeni grubuyla kendi plak anlaşmasını imzaladı ve bir yıl sonra da altın plak ödülünü kazandı. İşte bu gitarist Dave Mustaine'di ve yeni kurduğu grup da Megadeth'ti. Megadeth yirmi beş milyondan fazla plak sattı ve defalarca dünya turnesine çıktılar. Mustaine bugün bile metal müziğin en etkili isimlerinden birisi olarak kabul edilir. Kovulduğu grup ise Metallica'ydı. Metallica dünya çapında yüz seksen milyon albüm sattı. Birçoklarına göre tüm zamanların en iyi metal rock grubudur. İşte bir röportajda Mustaine hala kendini başarısız hissettiğini söylemiştir. Dave için o hala Metallica'dan kovulan birisidir. Hangi standartlara göre kendimizi ölçmeliyiz? İşte Dave her zaman kendini Metallica ile kıyasladı. Metallica'dan kovulduktan sonra intikam ateşiyle azmini birleştirerek çok büyük bir başarıya imza attı. Ama onun kıstası her zaman Metallica'ydı. Bu yüzden bir sürü hayranı, plakları, turneleri, milyonlarca doları olsa da onlar kadar başarılı olamamış olmak onu yıllar sonra bile üzüyordu. Adam bir sürü şeye sahip ama hala kendini başarılı hissedemiyor. Senin ya da benim için Dave çok başarılı çünkü senin ve benim standartlarımızla onunkiler bir değil. Bizim için iyi bir ev ya da arabaya sahip olmak yeterli bir değerdir. Ama işte onun değer yargıları ve standartları çok yüksekte. Bizimki burada, onunkiler burada. Kendi sorunlarımızı halletmek, aşmak istiyorsak değer yargılarımızı, standartlarımızı değiştirmeliyiz. bin dokuz yüz altmış iki yılında Liverpool'da bir grup delikanlının grubu çok fazla ilgi görüyordu.
En yakışıklı olan davulcularıydı ve en çok ilgi gören de oydu. Bazı takım elbiseliler grubun yüzünün o olması gerektiğini bile düşünüyorlardı. Grup ilk plak anlaşmasını yaptı ama davulcuları Pete diğerleri tarafından istenmemeye başladı. İlk albümlerini kaydetmeden birkaç gün önce gruptan atıldı. Atıldığı grup Beatles'tı. Pete atıldıktan altı ay sonra Beatles patladı. Gruptakiler dünyanın en ünlü yüzlerinden oldular. Tüm bunların ardından Pete Best depresyona girdi. Sürekli içti. Birkaç müzik projesi girişiminde bulunsa da başarılı olamadı. Gruptakileri dava etti. İntihara teşebbüs etti ama annesi kurtardı. Hayatı mahvoldu. Dave Mustaine gibi bir star olamadı. Milyonlarca dolar kazanamadı. Ama sonu birçok açıdan Dave'den daha iyiydi. bin dokuz yüz doksan dört yılında yapılan bir röportajda Beatles ile olabileceğimden çok daha fazla mutluyum demiştir. Best, Beatles'tan atıldığı koşulların neticesinde karısıyla karşılaştığını ve iki çocuğu olduğunu açıkladı. Değer yargıları değişmişti. Hayatı farklı ölçmeye başlamıştı. Şöhret, para hiç fena olmazdı elbette ama sahip olduklarının daha önemli olduğuna karar vermişti. Büyük, sevgi dolu bir aile, dengeli bir evlilik, basit bir hayat. Yine sevdiği iş yapıp iki binlerin ortalarına kadar davul çalabilmiş, Avrupa turlarına çıkabilmiş ve plak kaydedebilmişti. Peki neyi kaybetmişti gerçekten? Aşırı miktarda ilgi ve alkış. Ama kazandıkları onun için çok daha anlamlıydı. Şimdi burada şunu demek geliyor içinden. Yani nasıl Beatles'tan kovulup da mutlu olabilir? Eğer Pete'in mutlu olmasını aklına almıyorsa değer yargıların onunkilerden farklı demektir. Nasıl ki Dave'inkiler çok farklıydı, Pete'inkiler de öyle. Dave'e gidip desen ki abi en azından maaşın yatıyor, sigortan var, patronun yok, kötü bir patronun yok, kendi işinin patronusun desen sana böyle mal mal bakar, ne diyor bu der. Onun için senin bu standartlarda mutlu olabiliyor olman çok mantıksızdır. Eğer sen de Pete'in mutlu olabilmesini anlamıyorsan büyük ihtimalle seninkilerle onunkiler çok farklıdır. Elimizdekileri gözden geçirip standartlarımızı ona göre belirlememiz gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman birçok problem artık problemimiz olmaktan çıkacaktır. Tom Magliozzi'den bir alıntıyla bitirelim. Mutluluk eşittir gerçekler eksi beklentiler. Bu denklemde gerçekleri kısa vadede bir anda değiştiremeyiz. Uzun vadede de bazılarını değiştirebiliriz. Ama anında değiştirebileceğimiz bir değişkenimiz var. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.